Herkese merhabalar. Bugün normal dağılım tablosunda Z değeri nasıl bulunur? Bunu formülsüz bir şekilde mantığıyla öğreneceğiz. Umarım mantığıyla öğrendiğimiz için de akılda kalır ve hiçbir zaman formüle ihtiyaç duymazsınız. Başlayalım. Önce işin mantığı şu. Bu görmüş olduğumuz normal dağılım tablomuz ve bunun alanı 1'e eşit. Haliyle 1'e eşit olduğu için 0'dan 3'e giden ve 0'dan eksi 3'e giden bir tablo görüyorsunuz. O yüzden iki tarafı da 0,5 ve 0,5 olarak ayrılıyor. Şimdi bunu öğrendikten sonra alfalara, betalara falan gerek kalmadı. Nasıl? Mesela diyor ki güven düzeyi %95. Güven düzeyimiz %95 ise bunun da sıfırdan sağ ve sol olarak 2'ye bölüyorsak haliyle %95'te 0,95'e eşit ve bunu da 2'ye böldüğümde 0,4750 değerim çıkıyor. Şimdi 0,4750 değerim ne? Bu tablodaki bir değer. Yalnız şunu önemli hatırlatmak isterim. Bunu kesinlikle ve kesinlikle yuvarlamayınız. Yani 0,47 gibi bir değer yapmaya çalışmayın veya 5 olduğu için 0,48 gibi bir değer yapmaya çalışmayın. Çünkü dikkat ederseniz bunların hepsi zaten küsuratlı. Yani burada 4 basamağı görün. 4 basamağı gördükten sonra biz 0,4750 neredeymiş bir bakalım. Şimdi şöyle gidiyorum. Bakın 2'ler var, 3'ler var. Geçiyorum 4, 4732. Sağa gidiyorum, artıyor zaten. 4750'yi buldum. Şimdi bunun önce sola bakıyorum. 1.9. Diyorum ki z eşittir 1.9. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Virgülden sonra ikinci basamağda 6'ymış. Z eşittir 1.96. Ne için? Güven düzeyi %95 değeri için. Bir tane daha yapalım. Mesela yüzde ya da bir tane daha yapmadan önce şunu da göstereyim. Şimdi Z 1.96 diyor ya. Şurayı sileyim. Şurada Z 1.96 hemen hemen şuraya gelir. Buranın sıfıra kadarki bütün alanı. Yani şuranın tamamını biz bulduk. O da neymiş? %95'miş. Yani 0,4750'ymiş. %95 güven düzeyiymiş. Yani o zaman şu bölge ne kalıyor? 0,5 eksi 0,4750'den 0,0250 kalıyor gibi bu yorumu da yapabiliriz.
Şimdi de güven düzeyimiz 0,90 için yapalım. Şimdi bunu da ne yapıyoruz? Yüzdeliği çeviriyoruz ondalığa, 0,90 oluyor. Bunu da 2'ye bölüyoruz. 0,4500 oluyor. Dikkat ederseniz yine bir 4 basamaklı yazmaya özen gösterdim. Şimdi 0,4500'e bakalım. Şurada 4564 var. Üste çıkıyorum. 4495, 4505. 4500 yok. Ne yapacağız? Şuraya gösteriyorum şöyle. Bir kere önce zaten yatay belli. Yatayı yazalım. Onda bir sıkıntı yok. 1,6. Virgülden sonraki ikinci basamağımız ne? Ona bakalım. 1,4 mü? 1,5 mi? Yoksa yani 1,64 mü? 1,65 mi? Yoksa 1,645 mi? Değil mi? Yani şöyle yazalım. Z eşittir 1,65 ve Z eşittir 1,645. Arkadaşlar bunların aslında üçü de doğru. Nasıl? Bazı matematik kitaplarında virgülün solunu kabul ediyor. Yani şu değer burada bir 0,4500 kabul edersek şurada bunun solunu kabul ediyor. Bazıları sağını kabul ediyor. Bazıları interpolasyon yapıyor. Bunu o yüzden hangi üniversitedesiniz ve hangi hocadan alıyorsunuz bunu sormanızda fayda var. Şimdi ben bunda 1,64'ü sol olduğunu ve 1,65'in de sağ olduğunu zaten gördük. İnterpolasyonu göstererek bunu bitireyim. Burada değerimiz eşit olduğu için 4505 ve 4495'e haliyle tam ortalıyoruz ve 1,645 değerini yapıyoruz. Ama dediğim gibi bunu dersi aldınız hocanızı sormakta fayda var, neyi kabul etmeliyiz diye. Bir başka videoda görüşmek üzere.